Herkese selamlar, ben Lemoya ve bu videoda Limon SMP'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu arkamda görmüş olduğunuz evi yapmıştık ve bugün de köylülerle takasa başlayıp zırhımızı biraz geliştireceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi zırhım şimdiden kırılmaya başlamış. Bu arada videoya başlamadan önce şuraya böyle bir tarla yaptım ben. Ve artık tüm ekinlerimizi buraya ekiyoruz. Hatta hepsi büyümüş bile şimdiden. Ve arkamda görmüş olduğunuz bu evi de Asım yaptı. Burası böyle 5 katlı bir apartman ve binanın katları da şu anda bu şekilde gözüküyor. En üst katı da çok güzel olmuş bence. Şimdi hemen şuradan ekinlerin birazını biçeceğim. Daha sonra da bunlarla ekmek yapıyorum. Ve tabii ki buraya da tekrardan buğday ekmeği unutmuyorum. Ve şimdi köylülerle takasa başlamadan önce ben demir zırh yapmak istiyorum. Ve bunun için şimdi buradan kazdığımız madene girip demir kazacağım. Oo, bir dakika bir dakika. Oh. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oh. Gelme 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 gelme, bir dakika. Bir dakika, zırhım yok şu an. Çok çabuk ölebilirim. Eşyalarımı kaybetmek de istemiyorum. Oh. Az kalsın ölüyorduk. Bir an önce zırh yapmam gerektiğini daha iyi anladım şu an. Sonunda şurada demir bulduk. Hemen buradan toplayacağım biraz. Ve bu kadar demir yeterli olacaktır. Şimdi bu demirleri pişiriyorum. Ve daha sonra bir tane pantolon ve bir tane de göğüslük yapıyorum. Artık zırhımızı tekrardan yaptığımıza göre köylülerle takasa başlayabiliriz. Sniffer'ımız da burada duruyor bu arada. Bakın kokluyor her yeri. Oh, derin bir nefes aldı şöyle. Ve bu arada şurada gördüğünüz şeyin ne olduğunu merak ediyorsanız buraya ben yokken Hasan köylü farmı yapmış. Yani Villager Breeder. Bu farmda çok hızlı bir şekilde köylü üretiyor ve şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Burada kaç tane köylü şimdiden birikmiş bile. Ve benim planımsa şu şekilde: buradan köylüleri alacağım, onları bir yerde toplayacağım ve onlardan takas ile elmas eşyalar ve set alacağım. Şimdi bakalım köylüleri şu şekilde alabilecek miyiz? Evet, bir tane aldık gördüğünüz gibi ve bu şekilde istediğimiz kadar buradan köylü çıkarabiliriz. Bu arada çok fazla ses yapıyor bunlar. Şimdi ben buraya köylüleri geçici olarak koymak için bir alan yapacağım.
Şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle küçük bir alan yaptım. Ve şimdi bunun içine biraz köylüleri doldurmaya başlıyorum. Bunu bota bindirmem lazım. Hayır, kaçma kaçma kaçma. Evet. <clears throat> Şimdi deneme 2 hemen şuradan almaya çalışacağım. Bir tane aldık. Bunu içeri doğru itiyorum. Ve şunu dikkatlice kırıyorum. Ve evet, ilk köylümüzü bindirdik. Şimdi bunun gibi birkaç tane daha bindireceğim. İkinci köylü de bindi. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve şöyle görmüş olduğunuz gibi 10 tane köylüyü topladım buraya. Şimdi yanımda Hasan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bizim köylülerden daha ucuza alabilmemiz için onları önce zombi köylü yapıp sonra iyileştirmemiz lazım. Ve köylüleri iyileştirmek için de bizim fortress bulmamız lazım Nether'a gidip. Ve bunu tek başıma yapmak istemedim. O yüzden şimdi Hasan'la birlikte yapacağız. Hasan da buradaymış.
Aa, burada mıymış?
Şimdi evet, Nether'a geldik. Fortress nerede olabilir?
Speed bridge yapayım mı?
Yapma abi. Bak, riske değmez. Bu arada bu salda yeni gelen eşyalardan bir tanesi arkadaşlar. Yakından da şöyle gözüküyor.
Gaz sal beni.
Bir dakika dur, gazı öldüreceğim.
Bana gaz saldırıyor ama fireball'larını vuramıyorum.
Bir dakika, sal abi, sal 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 sal. Oh, let's go.
Abi.
Ne oldu? Abi?
Blaze sesi duyuyorum.
Bir dakika, nerede? Abi önümüzde.
Aşağıda büyük ihtimalle.
Abi önümüzde. Biz körüz. Bir dakika. Fortress bulduk.
Bir an Blaze sesi duydum, bir duraksadım kanka.
Oo!
<laughs> Çok iyiydi.
Let's go. Let's go. Sonunda bulduk abi ya.
Let's go.
Gel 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 gel, atla.
Geldim.
İşte bu berbat bir kale. Waypoint eklesen ben şunları hemen sömürüyorum abi. Ve evet, Blaze çubuğumuzu da aldık arkadaşlar. Ha, burayı işaretleyelim işte.
Çıkmaz sokak.
Abi. Abi abi.
Ne oldu?
Abi bir can bir can bir can. Bir can bir can bir can bir can bir can.
Yemek ye kanka.
Abi.
Abi ya hayır.
Ölme ölme ölme.
Yanmak istemiyorum.
Abi.
Hayır, ölmüyorum de. Yanmak istemiyorum. Bir tane Blaze ateş etti görmedim bir yerden.
Oh, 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 oh. Demir zırhla bu oyun harbiden zor oluyormuş. Bir tane sandık buldum arkadaşlar.
Hayır.
Bakalım ne çıkacak içinden. Hiçbir şey. Ve toplamda 5 tane blaze çubuğum oldu. Tamam güzel, hadi gidelim. Bak Clutch'ı iyi izle. Bu size gelsin arkadaşlar. Allah kahretmesin.
Ya o yapamadım. <laughs>
Sil burayı, sil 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 sil. Evet arkadaşlar, az öncekini yapamadığım için kusura bakmayın. Fakat bu size gelsin. Oha, 1,5 kalp.
Ben de hiç sevmem ya.
Aa. Bir dakika, bende niye olmadı lan? Heh, tamam.
Çünkü sen giremiyorsun kanka.
Evet, sıcak turistik yerleri de aldık arkadaşlar bu arada. Ve sonunda döndük arkadaşlar. Ve şimdi ben köylü takas merkezini buraya yapmak istiyorum. Onun için burayı önce biraz düzleştireceğim.
Şimdi zemini hazırladığımıza göre artık köylü takas merkezini yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Eşyalar da şöyle gördüğünüz gibi elimde. O zaman ben yapmaya başlıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Şimdi bunların her birine bir tane köylü lazım. O yüzden köylüleri getirmeye başlıyorum. Şöyle ilk köylüyü getirdim arkadaşlar. Şimdi botu kırınca kendiliğinden gitmesi lazım. Bakalım gidecek mi? Hadi koçum. Aferin. Kendiliğinden gitti gördüğünüz gibi. Dandik bir büyü gelmiş. Bu büyüleri en son ayarlarız. Ve ben böyle böyle şimdi tüm köylüleri yerlerine götüreceğim. Tüm köylüleri şu şekilde getirdik. Şimdi bunların üstlerini kapatıyoruz. Şimdi içeri zombi sokmam lazım arkadaşlar. Hemen gidip şuradan bir zombi bulacağım varsa. Ve şurada hemen zombimi buldum. Zırhı da varmış hem de güzel. Zombiyi içeri şu anda soktuk. Ve buna name tag'ini de verdim. Bu arada abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Şuradan çıkmam lazım. Ve şurayı da hemen kapattık mı? Tamam. Zombi içeride. Artık şu toprakları kaldırabiliriz. Ve şimdi ben bunun aynısından karşısına da yapacağım ve böylece toplamda 20 köylülük bir köylü takas merkezi yapmış olacağız. O zaman ben karşısına aynısını yapmaya başlıyorum. Şu anda bu tarafta bitti gördüğünüz gibi ve buraya da ben şimdi köylüleri getireceğim. Bakalım şimdi köylü yerine geçecek mi? Ve evet, yerine başarıyla geçiyorlar. Ve buraya da aynı şekilde bir tane zombi sokacağım içeri. Bu şekilde beni takip ediyor. Ve şöyle içeri girdi. Bunun ismini de Necati koyalım. Bu son köylüyü de koyduktan sonra artık tüm köylüler gördüğünüz gibi yerinde ve şimdi bunların tepesini şöyle kapatabiliriz. Daha sonra şu toprakları da kaldırabiliriz. Şimdi her şeyi tamamladığımıza göre artık bu kütüphanecilerin ne sattıklarına bakabiliriz. Mesela bu deniz şansı 2 satıyor fakat bu hiçbir işimize yaramayacak. O yüzden bunu şöyle değiştiriyorum.
Kırıyorum ve tekrardan koyuyorum. Bu şekilde güzel bir şey gelene kadar deneyeceğim. Bu arada alevden çehre 2 geldi, alayım mı?
O gayet güzel alevden çehre 2.
Ve uzun uğraşlar sonucu şöyle tüm köylülere güzel büyüler verebildim. Gerekli olan her şey neredeyse var. Fakat bir tane şeyi hiç alamadım. O da keskinlik 5. Onu da artık daha sonra başka bir köylüden alırız. Sorun olmaz yani. Zemin dekorasyonunu bitirdiysen şuradan giriyorum. Oo. Aa, bayağı güzel. Ama sıkıntı şey, bende camlar birleşik değil abi.
Bok. Bende de değil.
Ve şimdi tabii ki ben bu takas merkezini bu şekilde bırakamam çünkü çok kötü gözüküyor. Bu yüzden şimdi bunun etrafına güzel bir tasarım yapmaya çalışacağım ve bakalım nasıl olacak. Şu şekilde gördüğünüz gibi takas merkezinin temelini bitirdik. Tabii bunun dışı şu anda bomboş gözüküyor. Bu yüzden dışına biraz detay ekleyeceğiz ve içi de gördüğünüz gibi çok kötü gözüküyor bu şekilde. O yüzden ben önce içini yapmakla başlayacağım. Binanın tavanı için siyah beton kullanacağım ve bunları da sağ olsun Hasan bana vermişti. Şimdi tavana beton koymaya başlayabilirim. Tabi bu tarafa koymama gerek yok. Burası gözükmeyecek zaten. Şu şekilde her yere koyacağım ve bakalım nasıl gözükecek. Tüm betonları koydum ve çatı şu anda bu şekilde gözüküyor. Bence hiç de fena olmadı. Şimdi ise de dış tarafa biraz detay eklemeye başlayacağım. Mesela şuraya bir pencere yapsak nasıl olur merak ediyorum. Şöyle bir pencere hiç de fena durmadı gibi. Şimdi aynısını bu taraflara da yapacağım. Ve pencereler şu şekilde tamam. Şimdi dış kısma birazcık daha detay ekleyeceğim. Mesela şuraya biraz daha soyulmuş kütük ekliyorum. Bunların etrafına da şöyle tuzak kapısı ekliyorum. Daha sonra bu duvarlara kiraz ağacı yaprakları ekliyorum ve etrafına da şu şekilde tuzak kapılarını koyuyorum. Ve bu son bloğu da koyduktan sonra artık binamız gördüğünüz gibi tamamlandı. Mükemmel olmadı ama bence şimdilik bu bina bizi idare eder ve iç kısmı da aynen bu şekilde. Artık binayı tamamladığımıza göre köylülerle takasa başlayabiliriz. İlk önce ben okçulardan biraz zümrüt alıyorum. Daha sonra da bu zümrütlerle de alet ve zırh alıyorum bu arkadaşlardan. Şu anda gördüğünüz gibi hiç güzel bir şey satmıyorlar.
Fakat bunlara seviye atlattırdıktan sonra bize elmas eşyalar satacaklar. Nether'dan aldığımız Blaze çubuklarıyla da zayıflık iksiri yapacağım. Ve daha sonra bu iksirlerle köylüleri iyileştireceğim. Ben ilk önce bunu iyileştirmek istiyorum çünkü çok pahalıya satıyor verimlilik 4'ü. O yüzden şu şalteri çekiyorum ve evet, sonunda saldırmaya başladı buradaki köylümüze ve köylümüz şu anda zombi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bu köylünün üstüne zayıflık iksirini atıyorum. Altın elmasını da veriyorum ve iyileşmesini bekliyorum. Daha sonra diğerlerini de iyileştirdim. Ve bir tane köylü iyileşti arkadaşlar. Bakalım fiyatı kaç olmuş? 52'den 27'ye düşmüş. Şuna da bakalım.
Bence çok iyi. Yarı yarıya neredeyse.
Oha, 1'e düşmüş.
Onur.
Oha.
Onur çok riskli Onur.
<laughs> Arda despawn olacak lan, çabuk.
Onur. Spawn olmaz ki.
Hayır, zombi şu an bu.
Eline bir şey var. Toprak falan var eline.
Arda, Arda ne diyorsun?
<laughs>
Tamam, bakıyorum. Baktım. Arda, Arda.
Aa geliyor. Onur.
Arda vursana oğlum.
Onur beni ittiriyorsun Onur, beni ittirme Onur.
<laughs> Lan sen beni ittiriyorsun. Gel Arda, güvenli bölge burası. Lan oha.
<laughs> Güvenli bölge.
Onur, bir şey
<laughs>
Efendim?
diyeceğim. Sizin şeydeki evden, Toki'den az bir şey normal o kodunu çalıyorum, haberin olsun.
Çal. Varsa çal yani. Biz de fakiriz. Sen öbürünü al.
Tamam o da geliyor. O da geliyor. Bir saniye bot yok.
Ah gel, gelip oturdu lan.
Ha tamam. <laughs>
Şansa bak.
Skill issue yaşıyorum bir saniye.
<laughs> Lan bana vuruyor.
Ha tamam. Oldu.
<laughs> Arda.
<laughs>
Onur sen bir gelsene şuraya, bu öldü görürsün am.
Ha geleyim. Bora'nın base'ine geldik arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Bu sniffer hala burada lan.
O sniffer kaçırılalı çok oldu ya.
Oy, burada çok şekil bir vinç var.
Kamyon arkası yazılarının kayıtlara geçmesini istiyorum.
Bir dakika, kamyon arkası yazılara bakalım. Format 40 TL. Evet, internet kafe. Mal kabul. Arda bilişim. Oha, o kale ne lan? Bunu ilk defa görüyorum.
Bu Iron Farm'ı bir dakika yüce arkadaşlar.
Oha. Oğlum o kadar küçük bir iron farmı için çok fazla şey yapmışsın lan. Bunu peki kafandan mı yapıyorsun yoksa?
Önceden Creative'den uğraşmışlık var.
Ha. Bora az demir alayım mı?
Al al kafana göre tak.
Sağ ol. Tamam, atıyorum birine. Bakalım nereye gidecek. Haydi bakalım. Şu tarafa gösteriyor. 3 ayrı botla gidelim hadi.
At.
Ulan ya zıplayıp atlayacaktım. Epik hareket yapacaktım, yapamadım.
<laughs> Hadi yap. Dur dur. 3, 2, 1 yap.
O. Of.
Oy.
Geliyorum. Bakmam gerekiyor.
Oha beyler şu dağa bakın.
Of.
Ama 500 GB lan oğlum.
Allah.
Lan 1,5 kalbim kaldı.
<laughs> Arda gel buraya. Vurayım mı? Lan ne yapıyorsun oğlum? Boşa TNT kullanıyor herif.
Dur bekle, vurma. <laughs> Öleceğim. Öleceğim, vurma.
Aa, tam altımızda Onur, tam altımızda.
Stronghold'u sonunda bulduk arkadaşlar. Stronghold'a geldik arkadaşlar. Fakat şimdi End'e gitmeyeceğiz. Çünkü biraz daha hazırlanıp gitmek istiyoruz ve hep birlikte gideceğiz End'e. Şimdi sadece buradan kitap ve armor trim almaya geldik. Armor trim bulan var mı? Buldun. Oy.
Efsanesin sen.
Kaç tane? Bir tane mi? Ah lan.
Ne fark eder ki? Dupe'larsın.
Oy, bir tane daha buldum.
Bütün armor trimler dupe'lanabiliyordu değil mi?
Çok iyi.
Yanlış bilmiyorum.
Kitaplıkları alıyorum ben.
Allah.
Bora gel aynı anda çıkalım.
İyi, bayağı iyi gidiyoruz.
Ve şimdi geri dönmek yürüyerek çok uzun sürecek gördüğünüz gibi. Bu yüzden ben Nether'ın çatısına çıkacağım ilk önce. Şuraya bir portal açıyorum. Hatta ben Nether'ın çatısına hiç çıkmayayım. Zaten yakınmış. Hemen şuradan gideceğim. Bir dakika, merdiven clutch yapamadım. Uzun uğraşlar sonucu şu köylüyü seviye atlattırdım arkadaşlar ve artık gördüğünüz gibi elmas seti sadece bir zümrüte satıyor. Ve seviye atlattırmak için de burada görmüş olduğunuz tüm demir zırhları aldım. Bunlarla ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Fakat şimdilik burada dursunlar. Öyleyse ben artık buradan hemen bir elmas set çekiyorum. Bir tane pantolon, bir tane miğfer, bir tane de göğüslük alıyorum. Çünkü zaten botumuz vardı. Arda sağ olsun. Bunların büyüleri çok güzel değil fakat biz bunları ayarlarız. Burada bir sürü büyü satan arkadaşımız da var. Hatta ben şimdi zırhıma büyüleri basmaya başlıyorum. Bu arada hiç seviyemiz kalmamış. O yüzden şimdi gidip biraz Nether'dan seviye kasacağım. Evet, şöyle kuvarslarla 16 seviye kastım. Şimdi bakalım yeterli olacak mı? Son olarak şu botlarımıza da tüy düşüşü 4 basıyorum. Ve böylece tüm zırhın büyülerini şu şekilde tamamlamış olduk. Eşyalarımızda biraz eksiklikler var fakat bunları da yakın zamanda tamamlayacağız. O zaman bugünlük videonun sonuna gelelim. Bu videoda arkamda görmüş olduğunuz köylü takas merkezini yaptık. Her ne kadar çok güzel gözükmese de gayet kullanışlı bir bina oldu bu. Ve böyle de güzel bir elmas set çekmiş olduk. O zaman videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Limon SMP'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.